Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Google'daki bir oyun oynayacağız. Şimdi bu dinozor kaktüslerin üstünden zıplıyor. Şimdi bunu oynayacağız. Susana ya. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Açılmıyor lan. Ah. Ha, interneti kapatmadım. Ah, kapanmış. Arkadaşlar bu niye açılmıyor? Ha, açıldı.
Elaşım.
Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Sussana be. Ha, arkadaşlar bu çok güzel oyun değil mi? Bakın kaktüslerin üstünden zıplıyor. Siz de Google'a Play Mod yazıp el yapabilirsiniz. Play Mod yazın Google'da, bu gelecek. Arkadaşlar bununla ne kadar istiyorsanız oynayabilirsiniz. Bakın benim rekorum 1654. Şimdi 400 olacağım. Eləmə də. Nasıl?
Elay gel buraya. Elay. Gel buraya. Elay.
Arkadaşlar şimdi akşam oldu ya. Şöyle giderse akşam oluyor, akşam. Şöyle şöyle havada kuşlar oluyor. Onlara da değersek kaybediyoruz. Bakın 900 oldum ya, 900. Ben ayağım kaşınıyor. Bir kaşırsam da öleceğim. Neyse. Allah! Öf ya. Arkadaşlar kaybettim ya. Bin... Efendim.
Videoyu dayandır da.